Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 3 Ocak 2024 tarihine geldik. Sıfır otomobillerin Ocak liste fiyatlarını paylaşıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere diğer markaların fiyatlarının ne olduğunu bittiğini bakmak için lütfen arkadaşlar videolara, geçmiş videolara bakın ve kanalımıza abone olup yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Eş, dost, akrabayı da bizi tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Kia cephesi yaklaşık olarak zaten sürekli takip ediyoruz arkadaşlar. Ciddi indirimler vardı 2 aydır. Bir Aralık ayında birkaç modele 50 bin lirayla 70 bin lira arasında bir zam yapmıştı. Ocak ayında tabiri caizse yine arkadaşlar ciddi bir zamla karşılık verdi. Özellikle satışın fazla olduğu araçlara kalem zammının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Evet, başlayalım. Picanto'da arkadaşlar 3 paket var. 3 pakette 33 bin lirayla 43 bin lira arasında Picanto'da zam var. Rio modelleri arkadaşlar yok. Rio ya kasa değiştirecek ya da Rio'nun serüveni bitecek. Daha net bir bilgi yok, onu söyleyelim. Cerato'ya da baktığımız zaman arkadaşlar iki model var. 90 bin liralık bir zam var. Ceed Hatchback'te ise sadece Elegance paketler var arkadaşlar. Bu ay listede dizel ve benzinli olarak bunlar da 65 bin lirayla 100 bin lira arasında bir zam karşımıza çıkıyor. Ceed Station Wagon'da da sadece Prestige Mild Hibrit olan paketi var. Bunda da 185 bin liralık bir zam var. X-Ceed'de de arkadaşlar biz Elegance paketi takip ediyoruz. Bunda da 1345'ten 1545'e 200 bin liralık ciddi bir yine zam mevcut. Stonic cephesine baktığımız zaman 2 aydır Kasım'dan beri zam yoktu arkadaşlar. Kasım'ın acısını Ocak'ta çıkartmışlar. 2 ay zam yokken Kia Stonic modellerinde arkadaşlar 135 bin lirayla 170 bin lira arasında bir kalemde büyük bir zamla karşılık vermiş Kia. Sportage'lara da baktığımız zaman başlangıç pakette 80 bin lira zam, diğer paketlerde 240 bin liraya kadar çıkan bir zam mevcut. Sorento'da da biraz daha az yapmış ve 70 bin liralık zam var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kia'da son fiyat farklılıkları böyle. Arabaların 2023 model olduğunu da unutmayın arkadaşlar diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.